Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapım aşamasını anlatacağım. Instagram Malatya Çeyiz sayfamdan ben de sık sık bu siparişi yapıyorum. Çok fazla da sipariş alıyorum. Yine bu siparişimde de bu modelde sıraydı. Sırada bu model vardı. Bir yapım aşaması çekip başlayalım dedim. Alt zeminle başlıyorum. Şu pıtırcıklardan başlayalım. Aradaki pıtırcıklardan. Ben on üç on dört tane yaptım. Siz istediğiniz kadar yapın. İster seyreltin, ister daha sık yapın. Bir zincir çektim. Üstüne bir kez doladım. Hemen yandaki kutucuğa battım. iki iki çıktım. bir iki üç dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum kutucuğa giriş yaptım. Sık iğnesiyle çıktım. Tekrardan bir zincir çektim. Yandaki kutucuğa battım. bir iki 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 çıktım. bir iki üç dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya sık iğnesiyle girdim. Tekrardan bir zincir çektim. Yandaki kutucuğa battım. iki iki çıktım. bir iki üç dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya sık iğnesiyle battım. Bir zincir çektim. Üstüne bir kez doladım. Hemen yanındaki kutucuğa battım. iki iki çıktım. bir iki üç dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya battım. bir bir zincir çektim. Yandaki kutucuğa battım. iki iki çıktım. Artık yuvayı oluşturalım. Bu yuvayı. bir iki üç dört beş altı yedi. yedi zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Bir tane kutucuk atladım. Bu aradaki boşluğa battım. Tek seferde çıktım. Bir zincir çektim. Oyamı tekrardan döndürdüm. Oluşturduğum yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. bir iki üç dört beş. beş zincir çektim. iki defa ipimi doladım. Oluşturduğum yuvaya giriş yaptım. bir iki üç. üç seferde çıktım. bir iki üç dört. dört zincir çektim. Bu oluşan yuvanın içine battım. Tek seferde çıktım. bir iki üç dört beş Altıncı sık iğneyi de yuvanın içine battım. En dipteki yuvanın. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Üstüne iki kez doladım. Oluşturduğum en dipteki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç. üç seferde çıktım. Şimdi burada altı zincir çekeceğiz. Çünkü burası yuva olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya giriş yaptım. Tek seferde çıktım. Yine burada beş tane sık iğnesiyle aşağı ineceğim. iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemi en dipteki yuvama sabitledim. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Üstüne iki defa doladım. Yuvama giriş yaptım. iki, iki, iki. iki sefer, üç seferde çıktım. iki, iki. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Tek seferde çıktım. Tekrardan beş tane sık iğnesiyle aşağıya iniş yapıyorum. dört, beş. altıncı yuvamda sabitliyorum. Böyle üç tane şey oluşturduk. Burada ilk şeylerde, kenarlardakinde dört zincir ama ortadaki yuvada altı zincir çekeceğiz. Şimdi burada tekrardan en dipteki yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. Yine pıtırcıklardan devam ediyoruz. Bir zincir çektim, iki iki çıktım. dört zincir çektim, sık iğnesiyle çıktım. Tekrardan bir zincir, hemen yandaki kutucuğa battım. iki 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 çıktım. dört zincir çektim. Kutucuğuma sabitledim. Bir zincir çektim. bir iki üç dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum kutucuğundan sık iğnesiyle çıktım. Bir zincir çektim. iki iki çıktım. bir iki üç dört. Dediğim gibi siz burada istediğiniz kadar pıtırcık yapabilirsiniz. Ben on dört on beş tane yapıyorum. Ama bayağı sık oluyor yani. Birazcık daha seyreltebilirsiniz. Şimdi ben burada ipimi koparacağım. Elime dolanmasın anlatırken. Ben yazmayı iki kenar, iki renk kullandım. Yazmanın içinde morla mavi vardı. Morla mavi yan yana çok güzel düşer diye. Şimdi sırada mavi var. Mavi renkli ipimle oyamın üst aşamasını anlatacağım.
İpimi tığıma sabitledim. Oyamı alıyorum. Şimdi bura oyanın düz yüzü. Oyamın ters yüzünden başlıyorum. Hemen ilk oluşturduğum daldan bu dörtlüye batıyorum. Bu dörtlü yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğnesiyle. Tek seferde çıktım. bir, iki, hiçbir şey yapmadan. İpi sabitledikten sonra ipi iki kez, e, tığımın üstüne iki kez doladım ipimi. Büyük yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki çıktım. üç defa da ikişer ikişer çıktım. Bir zincir çektim. Üstüne aldım. Alttan girdim. Üstüne alıp tekrar çıktım. Yine ipi üstten aldım. Üstüne bir kez doladım. Tığımı alttan tekrardan bir ilmek aldım. İlmeğimi çektim. Üstüne bir kez doladım. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. İpi uzattım. beş oldu. Üstüne bir kez doladım. Alttan geldim. İlmeğimi aldım. İpimi uzattım. Bir kere doladım. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. İpimi uzattım. yedi oldu. Bir kere doladım. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. İpimi uzattım. sekiz oldu. İpimin üstüne bir kere aldım. Alttan ipimi, ilmeğimi aldım. İpimi tekrar uzattım. dokuz oldu. sekiz, dokuz oldu. Şimdi onuncu da tekrardan ipimi bir kere tığıma doladım. Ana yuvaya giriş yaptım. Şimdi bunların hepsini tığımın üstünde topladım. İpimi tekrardan tığımın üstüne aldım. Hepsinin içinden tek seferde çıkış yaptım. Buradan ipimi aldım. Tığımın üstüne bir kere de çıktım. Yine hiç zincir çekmeden tekrar bir, iki tığıma iki kez ipimi doladım. Ana yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki çıktım. Bir zincir çektim. Tığımı tığıma bir kez doladım ipimi. Şimdi burada şu araya Oluşturduğumuz araya giriş yapacağım. Alttan ipimi alıyorum, ipimi uzatıyorum. Bir kere doladım. Tığımı alttan ilmeğimi alıyorum, ipimi uzatıyorum. Tığıma bir kere doladım, ipimi alttan ilmeğimi alıyorum, uzatıyorum. Bir kere doladım, alttan ilmeğimi aldım, uzattım. Doluyorum bir kere, alttan bir ilmek alıp uzatıyorum. İpimi bir kere doluyorum üstten, alttan bir ilmek alıp uzatıyorum. Bir kere doluyorum, alttan tığım, tığımla bir ilmek alıp ipimi uzatıyorum. yedi oldu. Bir aldım, e, ipimi tığıma doladım, alttan bir ilmek alıp tekrardan tığımı, ipimi uzatıyorum. Bir ilmek aldım. sekiz oldu bu arada. Alttan uzattım. dokuz oldu. onuncuyu yuvada yuvadan alıyoruz. Alttan yuvamdan aldım, uzattım ipimi. Hepsinin içinden tek seferde çıkıyorum. Çıktım. Burada tekrardan ipimi alıp tek seferde çıktım. Yine hiçbir şey, hiçbir zincir çekmeden tığıma iki kez doladım. Ana yuvama giriş yaptım. iki, iki, iki çıktım. Bir zincir çektim. Tığı biraz rahat bırakırsak bu şekerleri daha rahat, bu dolguları daha rahat yaparız. Benim de elim sıkı maalesef. Bir kez aldım, alttan ilmeğimi alıp çektim, uzadım. Bir kere doladım, alttan girdim, ilmeğimi aldım, uzadım. Bir kere doladım, alttan ilmeğimi aldım, uzadım, uzattım. Bir kere doladım, alttan ilmeğimi çektim, uzattım. Bir kere doladım, alttan çektim, uzattım. sekiz oldu, dokuz oldu, onuncuyu yuvamda yapıyorum. Sonra hepsinin içinden geçip tek seferde çıkıyorum. Bunlardan tam yedi tane yapacağız. Şimdi ben tekrardan aynı şeyleri söylemeden yapacağım. İki defa doladım, bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane olduktan sonra hepsinin içinden geçip ipimi alıp tek seferde çıkıyorum. Yine iki kez doluyorum. iki, iki, iki çıktım. dört oldu bu arada şekerler, fıstıklar. Bir zincir çektim, bir kere doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsinin içinden geçtim. Tek seferde çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Bir zincir çektim. İpimi tığımın üstüne aldım. Alttan girdim. İlmeğimi çektim. Bir ilmek aldım. Alttan ilmeği aldım, çektim. dört oldu bu arada. beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu ana yuvamda sabitliyorum. Hepsinin içinden geçtim. Tek seferde topladım. altı olmuş. Şimdi tekrardan bir zincir çektim. İki defa doladım. Sonuncu da şekeri bir kere daha anlatacağım. iki, iki, iki çıktım. Bir zincir çektim. Üstüne tığımı bir kez doladım. İlmeğimi altı aldım. Alttan bir zincir çektim. İpimi doladım. Alttan tığımı girdim. Bir zincir uzattım. Alttan girdim. Yok, üstüne bir kez doladım. Alttan ilmeğimi aldım, uzattım. Üstüne bir kez doladım. Alttan ilmeğimi aldım, uzattım. Bir kere doluyorum. Alttan ilmeğimi alıp uzatıyorum. altı oldu. Üstüne doladım. Alttan girdim. Bir kere doladım, ilmeğimi uzattım. Bir kere doluyorum üstten.
Alttan alıp uzatıp çekiyorum ilmeğimi. Bir kere doluyorum. Alttan alıp ilmeğimi uzatıyorum. dokuz oldu. onuncu yuvamda alıp tek seferde hepsinin içinden çıkıyorum. Şimdi üç, altı, yedi oldu. Burada şey hiçbir şey yapmadan yine buradaki sonuncu yuvaya birleştiriyorum. Burayla birleştiriyorum. Burası tamam. Dolgularımızı yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Yuvamın düz yüzünü döndürdüm. İpimi bir kere doladım. Hemen bu araya giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvadan sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çektim araya. Şimdi önce buraydı. Şimdi bu tepede tepeye. Tepeye giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvama pıtırcığımı yaptım. Yine araya bir zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Şimdi tekrardan bu araya. Bu araya tığımla giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi tekrardan bu dolgunun ortasının üstündeki boşluğa giriş yaptım. Oradaki boşluğa giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya pıtırcığımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan şu araya, buradaki araya giriş yaptım. iki, iki çıktım. Yani şöyle bir, bir dakika. Hı. Bir buraya batıyoruz pıtırcığı, bir de buraya, şuraya. Hem araya hem de şuraya yapıyoruz. Bir araya, bir de şekerin üstüne. Bir araya, bir de şekerin üstüne. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Yuvama pıtırcığımı yaptım. Bir zincir çektim. Şekerin üstündeki boşluğa giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Pıtırcığımı yaptım. Bir zincir çektim.
Buradaki araya tığımla giriş yaptım. iki, iki çıktım. dört zincir çektim. Pıtırcığımı oluşturdum. Bir zincir çektim. Ben biraz tez canlıyım. Daha anlatmadan yaptığımın farkındayım. O yüzden siz anlatımları dinleyin daha çok. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Oluş, pıtırcığımı oluşturdum. Bir zincir çektim. Bu araya giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. Pıtırcığımı oluşturdum. Bir zincir çektim. Yine fıstığın üstüne. Fıstığın üstüne giriş yaptım. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Pıtırcığımı oluşturdum. Bir zincir çektim. Fıstıkların, dolguların arasına giriş yaptım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Pıtırcığımı oluşturdum. Yine aynı şekil sonuna kadar bir araya bir dolgunun üstüne pıtırcık yapacağız. Aralara da bir zincir. Motifi bitirene kadar böyle. Bir zincir çektim yine. Araya sonuncuya geldim. Şimdi yine en baştan aldığım yerden şu en sona, en sondaki yere de giriş yaptım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Tek seferde çıktım. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Şu ipleri bir yakalım. Bu arada ütü falan basmadım. Dediğim gibi Instagram'dan sipariş alıyorum ben. Bu oyaların tasarımları da bana ait değildir kesinlikle. Ben de sipariş aldığım oyaların yapım aşamalarını çekiyorum. Ama çok güzel oya. Her siparişimde mutlaka alıyorum.
Kanalıma abone olup bana destek olursanız, videomu da sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Hem de her yaptığım oyama yapım aşaması çekerim. Hatta siparişler azalınca Instagram'dan sizin istediğiniz modelleri de, siz hangisini isterseniz o modelin de yapım aşamasını çekeceğim. Ama şu anda hem Ramazan yaklaşıyor hem de çok fazla siparişim var. Yani daha ne tasarım yapmaya fırsatım var ne de şey sizin istediğiniz oyaların videolarını çekmeye. Sadece siparişimde kim neyi istemişse ben de zaten model çıkarıp Instagram'da bolca video da paylaşıyorum. Resim de çekiyorum. Yapım aşaması da çekmeye karar verdim. Bana destek olursanız çok mutlu olurum.